Gel sen de yardımcı ol bana.
Benim abi.
Tut şöyle. Kaç tane toplam hayvanımız var?
Şu an 5 tane var.
Toplam 5 tane mi?
Aynen.
Kaç gündür böyle hayvan?
2 gündür böyle.
2 gündür böyle. Şu an kursak tamamen boş.
Dün biraz yedi, bugün hiç yemedi.
Çok az. Havalar birkaç gündür soğuk. Özellikle böyle soğuk günlerde hayvanların hastalık oranı artıyor. Yüzde yapmış olduğumuz muayenede hemen yüz bölgesinde şişme var arkadaşlar. Yani yapmış olduğumuz muayenede hayvanın CRD olduğunu kolaylıkla teşhis yapabiliriz. Yine gözde şu çok önemli. Gözde akıntı gördüğünüz gibi irinleşme, iltihap, yanaklarda şişme arkadaşlar. Bu kanatlı hayvanlarda yaygın CR dediğimiz bir hastalık. Tamam. Aşı, veba aşısı yaptırıyor musunuz?
Yok.
Yani en az 6 ayda bir.
Zaten ben bunları yeni aldım.
Yeni mi? Yeni mi başladın?
Sayılır.
Daha önce besledin mi hayvan?
Besledim de bu cinsi ilk defa besliyorum.
Bu cinsin adı göz görüyor musun İsmail? Gel. Brahma, Light Brahma olarak tanımladığımız bir. Ama bu tür ırklarda bu hastalık daha çok yaygın. Yani Brahmalar bu tür hastalıklara, CRD'ye çok hızlı bir şekilde yakalanıyor. Kolay yakalanıyor. Çok hassas bir ırk bu. Kanatlı ırklarından. Evet. Bir günde, iki günde soğukta dışarıda mı kaldı bu? 2 gündür hava çok soğuk.
Dışarıda ya.
Değil mi?
Aynen.
Hayvan üşümüş. Yani böyle soğuk havalarda hayvanları içeriye almak lazım. CRD hastalığı duydunuz mu daha önce? Hiç araştırdınız mı? Hemen eve gidince internete açıyorsunuz Google'u. CRD hastalığının nedenlerini, tamam mı? Araştırıyorsunuz. Koruma yollarını öğrenmeniz lazım. Şimdi buna tedaviye başlayacağız. Bizim hayvanlarda tut. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirici. Bizim özel bir ürünümüz. Tamam. Gel tutalım yine serum. Deri altı serum uygulaması yapacağız.
Antibiyotik uygulayacağız. Antibiyotik var. Çok zayıflamış hayvan.
2 günde böyle oldu.
Değil mi? Butlarında et kalmamış. Çok zayıflamış.
2 günde bu hale geldi tavuk.
2 gündür bugün daha kötü oldu değil mi?
Gün hiç yok.
Aynen. Çok önemli. Hayvanın direncini arttırır. Evet. Tamam. Birkaç gün sana ilaç vereceğim, tamam mı? İçme suyuna kullanacaksın. Gerekirse ağızdan da sıkarsın. Tedavi bu şekilde devam ettiririz. Şöyle haftaya pazartesi bir daha kontrole getir. CR'de diğer hayvanlarına da ilaç vereceğiz. Onlar da riskli durumda. O suyuna diğer hayvanlar da içsin. Koyacağın ilaçtan. Tamam. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar. Kliniğimize gelen hasta hayvanımızı gördünüz. Bugünlerde salgın olarak seyreden CRD hastalığı var. CRD dediğimiz mix bir enfeksiyon. Özellikle havaların soğuk gittiği, böyle bir gün, iki gün hayvanların da dışarıda kaldığı, yine bazen kümeslerin karşılıklı pencereleri açık olur. Buna cereyan deriz. Hayvanların cereyanda kalması sonucunda ortaya çıkan bir enfeksiyon türü. O yüzden ne yapacağız? Böyle soğuk havalarda hayvanlarımızı korumamız lazım. Yine hayvanlarımıza bağışıklık sistemini kuvvetlendirici vitamindir, mineraldir, takviyelerden yapmamız gerekiyor. Koruma amaçlı da böyle ikili karma gibi, tekli karma gibi Newcastle hastalığına karşı aşılar var. Onlardan da hayvanlarımıza düzenli olarak verirsek hayvanlarımızı koruruz. Bir de iç dış parazite dikkat etmemiz gerekiyor. En az 6 ayda bir defa bir iç dış parazit mücadelesi yapmamız gerekiyor. Geçmiş olsun arkadaşlar.
Öyle.